Merhaba, Mesut Çevik. Bu videoda güncellediğim temizlik robotunu anlatacağım sizlere. Bildiğiniz gibi yeni stüdyoma geçtiğimde bir iRobot Roomba 606 satın almıştım. Kör navigasyon yapan modellerden, fiyat performans odaklı modellerden bir tanesiydi ama benim işimi fazlasıyla görüyordu. Stüdyom 1+1 bir stüdyo ve bu robot elinden geldiğince her yere girerek temizliği yapıyor. Daha sonrasında şarj istasyonuna geri dönüyordu. Fakat şunu gördüm. Benim gibi sürekli olarak eşyaların yerini değiştiren, kimi zaman robotun hiç girmemesi gereken noktaların oluştuğu ortamlarda robota şunu söyleyebilmeniz gerekiyor uygulama üstünden. Sen buraya girme, sen buraya dokunma, git sadece içeriği temizle, git sadece banyoyu temizle gibi emirler verebilmeniz gerekiyor. Bunun için de akıllı navigasyon yapabilen, daha iyi navigasyon yeteneklerine sahip bir modele ihtiyacınız var. Sağ olsun iRobot Türkiye ekibi bana bir Roomba i7 yolladı. i7 çok gelişmiş bir model. Üzerindeki kamerasıyla etrafı görerek de hareket edebiliyor. 42 tane de sensörü var. Bu sayede iRobot'un iAdapt 3.0 verdiğini navigasyon sistemi sayesinde çok güzel bir haritalama yapıyor ve siz bu robota şunu söyleyebiliyorsunuz. Burada kablolar var, sen girme. Ben işaretledim, sakın buraya dokunma. Ya da git sadece içeriği temizle. O kendisi çıkıyor şarj dakından, içeriye gidiyor. Temizliğini yapıyor, tekrar geri, hiçbir yere dokunmasına gerek kalmadan şarj istasyonuna geri dönebiliyor. Halı üstünde ilk videoda sizlere sonuçları göstermediğim için bana kızmıştınız. i7'yi eve götürdüm ve orada da test yaptım. Halı üzerinde inanılmaz bir performans verdi. Açık söylemek gerekirse beni şaşırtan bir performans verdi. Neden diyeceksiniz? Bu cihazın üstünde birbirine ters yöne dönen iki tane silindir var. Ve bu iki silindirle beraber halıdaki kopmuş olan tüyleri dahi alabildi. Halının dibinde kalmış şeyleri çekebildi haznesine. 500 mililitrelik bir haznesi var ve çiğ halının üstünde gezdikten sonra gördüm ki elektrik süpürgesinden bile daha güçlü bir derin temizlik yapabiliyor halı üstünde. Bu bence oldukça başarılı olmuş. Navigasyon sistemi bu tip robotların olmazsa olmazlarından bir tanesi. Tamam, harita çıkartabiliyor dedik, uygulama üstünden bunları belirleyebiliyorsunuz, buralara girme diyebiliyorsunuz dedik ama bu cihazın üstündeki sensörler sayesinde hem yüksekliklerden düşmesi engellenebiliyor hem de bu cihaz gerçekten de en derin köşelere dahi girebiliyor. Dip köşe temizlik yapmaya çalışıyor. Masa altında bir sınav vermesini sağladım. Masanın altına dahi o sandalye ayaklarına rağmen girebileceği her deliğe girdi ve yapabileceği maksimum temizliği yaptı. Sanki siz bir el süpürgesiyle gerçekten de tek tek noktalara girip çıkıyormuşçasına bu süpürgenin de oralara girebildiğini ve çıktığını gördüm. 1800 miliamperlik bir bataryası var ve bu batarya tabii ki 180-200 metrekare bir evi baştan sona süpürmeye yeterli gelmeyebiliyor. Ne yapıyor bu sefer? Cihaz geri dönüyor, şarjını tamamlıyor. 1,5 saatte tekrar fullleyebiliyor kendini. Sonra kaldığı yerden devam edebiliyor. Bu da eğer işteyseniz ve çok büyük bir ortamı, birçok odayı aynı anda temizlemesini istiyorsanız yararlı özelliklerinden bir tanesi. Evet, şarjı tek bir seferde bütün evi temizlemeye yetmeyebilir ama bittikçe gelip kendini şarj ediyor ve kaldığı yerden devam edebiliyor.
Gün içerisinde işini tamamlayacaktır. Size de uygulama üstünden mesaj atacaktır. Uygulaması oldukça gelişmiş bir arayüze sahip. Sadece harita yönetimi değil, aynı zamanda size kısa mesajlarla durum hakkında da bilgi de verebiliyor. Mesela cihaz ola ki gitti bir yere takıldı. Ola ki bir engelle karşılaştı ve oradan çıkamıyor. Duruyor ve size bir bildirim geliyor. Diyor ki temizlik işlemine devam edemiyorum. Ben odanın şurasında takıldım kaldım. Haritada da nerede takıldığını görebildiğiniz için cihazın en azından durum hakkında bir tahmin yürütebiliyorsunuz. Bildirim özellikleri güzel olmuş. Uygulamanın kontrollerine rahat olması da bence en büyük artılarından bir tanesi. Bulut sistemi üzerinden çalışan bir uygulama ve akıllı bir robottan bahsedebiliyoruz. Takvimler oluşturabiliyorsunuz. Robotun hangi saatlerde çalışacağını, hangi saat aralığında hangi odaları temizleyeceğini belirliyorsunuz. Ve en azından mesela diyelim ki siz sabah uyandığınızda salonun ya da mutfağın işinin bitmiş olmasını istiyorsunuz. Ben şu saatte uyandığımda bir saat öncesinde çalış, git mutfağı temizle. Daha sonrasında ben işe gittiğimde ise salonu ve banyoyu temizle gibi görevler verebiliyorsunuz robota. Açık söylemek gerekirse uygulamanın kullanması gerçekten çok kolay. 600-900 serisi versiyonlarda da yine uygulama üstünden yapabileceğiniz birçok görev kullanıcıya verilmiş durumda. Şimdi şunu söyleyebilirsiniz tabii ki Mesut çok konuştun, bize bir test göster bakalım bu robot gerçekten de temizlik yapabiliyor mu diye. Size isterseniz test düzenini şimdi bir anlatayım.
Robot hemen ofisin girişinden başlayacak temizlik yapmaya. Çok çeşitli test alanları var. Mesela ortalık yerde büyük partiküller ve uçucu partiküller var. Bunlar aslında çay taneleri, ufak yaprak parçaları. Masanın altında bir alan var. Buraya girecektir büyük ihtimal. Aslında bir sorun yaşanacağını düşünmüyorum. Burada yine mesela ayaklarının arasından girip sonra dışarı çıkmayı başarması lazım. Burada kablolu bir alan var. Onun için zor olacağını düşünüyorum. Yine masanın arkasında kalan geniş bir düzlük var. Ben buranın da robot için zor olmayacağı düşüncesindeyim. Burası var. Hemen girişte büyük partiküller. Masanın altı var. Ama zorlayıcı bir yer ayarladım onun için. Şuraya ulaşması için ne yapması lazım? İlk önce buradan girecek koltuğun altına ve sonra dönüp oradaki boşluğu da görmesi lazım. Görecek mi hep beraber göreceğiz. Bir başka zorlu bir süreç var. Bu da tam olarak dipte köşede kalmış. Bakın 0'a 0 koydum bunu. Buradaki kötü alan. Bakalım hepsini şurada tam olarak kapının girişinden başlayıp gelip toparlayabilecek mi?
Test için şunu söylemem lazım. Navigasyon konusunda robot şaşırtıcı bir performans gösterdi. Ve temizlik sonuçları beni o fazlasıyla tatmin etti. Köşeler konusunda, yani en kenar köşeler konusunda kimi sıkıntılar yaşadım ama bu köşeleri standart bir süpürgeyle süpürmeye çalıştığınızda da süpüremediğimi görüyorsunuz. Yani bu köşeler zaten süpürge içinde oldukça zorlu köşeler. Özel başlık takmanız, ekstra uğraşmanız, eğilmeniz gereken köşeler. Bu yüzden eğer ben robotumun maksimum temizlik yapmasını istiyorum diyorsanız Evinizi, oturma odanızı ona göre dizayn etmenizde fayda var. Yani böylesi stüdyo ortamında, zorlu bir ortamda, bol bol ayağın bulunduğu, hareketli ayakların bulunduğu bir ortamda dahi i7 akıllı navigasyon görerek navigasyon yetenekleri sayesinde çok iyi bir iş çıkartıyor. Şaşırtıcı derecede iyi bir iş çıkartıyor. Ek olarak kutu içerisinde robotun yanında ekstra aksesuarlar da veriliyor. Mesela ekstra bir yan fırça verilmiş, ekstra bir filtre verilmiş, bir de sanal duvar ünitesi verilmiş. Sanal duvar ünitesi sayesinde sanal bir duvar oluşturabiliyorsunuz o ünitenin üstündeki lazer ışığıyla. Bu sayede robot orada bir duvar varmış gibi davranıyor. Ünitenin lazerini gördüğünde oradan geri dönüyor. Başka odalara geçmesini istemiyorsanız, uygulama üstünden uğraşmayacağım ben, hemen bunu koyduğum yere ulaşsın istemiyorum diyorsanız o üniteyi de kullanabiliyorsunuz. Aynı zamanda bu sanal duvar ünitesi alanlar yaratabiliyor ve o alan içerisindeki yerlere de robot dokunmuyor. Köpeğinizin mamasını, suyunu ya da kedinizin mamasını, suyunu koruma altına alabilirsiniz. Çünkü robot temizlik yaparken eşyalara dokunduğu için eşyaların yerini değiştirebiliyor. Bu tip hareketli eşyaları bu ünitelerle koruma altına almak mümkün ya da uygulama üstünden zaten işaretleyebiliyorsunuz. Eğer ben bu ünitelerden ekstra satın almak istiyorum diyorsanız da yine mağazasından ulaşılabilir durumda. iRobot ekibi Türkiye'de yetkili servisleriyle hizmet veriyor. Distribütör üstünden hizmet vermiyor. Bence yine bu robot seçimlerinde önemli konulardan bir tanesi. Elektronik eşyalar alıyoruz. 2 yıl garantili alıyoruz. Fakat her 2 yıl garanti o sizin beklediğiniz servis anlamına gelmiyor. Bir şey bozulduğunda yetkili bir servise gidebiliyor olmak önemli konulardan bir tanesi, geri çevrilmemek. En azından iRobot ekibinin burada kendi yetkili servisleriyle yer alıyor olması da bence önemli artılardan biri. Evet, robotla ilgili sizlere burada deneyimlerimi aktardım. Temizlik konusunda başarılılar. Eğer çalışıyorsanız, yoğun bir iş hayatınız varsa, ben haftada 2 günde bir dip köşe temizlik yapamıyorum, süpürgeyle buralardan geçemiyorum diyorsanız bu robotlar çok büyük kolaylık sağlıyorlar. Yani 2 günde bir yaptığınız süpürme işini tamam haftada bire, 15 günde bire indirebilirsiniz. Çünkü robot günlük düzenli rutinlerle zaten etrafın temizliğini yaptığı için olabildiğince daha az toz oluyor ortamda. Hayvanlı insanlar için de zaten bence mutlaka alınması gereken ürünlerden bir tanesi. Neden? Kıl, tüy etrafta çok fazla oluyor. Bu robot düzenli gezişlerle beraber onları topladığı için de daha temiz, daha steril bir ortamda kalabilirsiniz. En azından kıl tüy temizliği konusunda size ekstra yardımcı olacağını söyleyebilirim. Evet, bu videoda Roomba 606 kullanan bir kullanıcının i7'ye geçişi ardından deneyimlerini dinlediniz. Ben de sizin deneyimlerinizi çok merak ediyorum. Lütfen yorumlar kısmında paylaşın. Eğer bir temizlik robotu kullanıyorsanız hangi şartlarda kullanıyorsunuz, memnuniyet seviyeniz nedir, neler önerirsiniz diğer kullanıcılara? Bunları paylaşırsanız en azından güzel bir arşiv oluşturmuş oluruz. Bu videoların sizler için yararlı olduğunu düşünüyorsanız abone olarak bana destek verebilirsiniz. Videoyu beğenebilirsiniz. Arkadaşlarınızla paylaşarak daha fazla insana ulaşmamda yardımcı olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.